Evet, Mert uçuş için hazır. Merhaba annem.
Hoş geldin sen ya.
Hemen tokasını da göster.
Zaten ben babama gidiyorum da.
Ay ne kadar güzel.
Amirim, yolcularımızdan biri kabin çıktı. O nedenle en son almak zorunda kaldım. Yolcularla birlikte geldim.
Sen devam et anneciğim. Ben sana dur diyeceğim. Hayır, devam et aşkım. Devam et. Sen bavulunu çekebilirsin. Tut ipinden. İpinden. Şuradan. Şuradan. Tut. Çek. Çok pardon. Şimdi bekle. Daha biz çok arkaya gideceğiz. Bizim numaramız 20.
20'ye doğru say o zaman.
Sayacağız şimdi bak, 6'dayız. İlerleyebilirsin aşkım. Devam et, devam et. Devam et, evet. Hı? Biraz daha var anneciğim. Cansu'ya bir şey söylemek ister misin? Seni çok seviyor Cansu.
Gittikçe zorlaşıyor baba. Anne dur.
Şimdi ilerliyoruz anneciğim. Bekle yavaş yavaş. Oyun mu oynuyorlar anneciğim? Devam et anne. Takıldı. Merhabalar. Bekle şimdi, bekle. Size evet böyle yollarabiliriz. Bekliyoruz anneciğim biz. Şimdi onlar önce otursunlar anne. Çok var. Bekle anne.
Geçeceğiz anneciğim, dur şimdi. Bir müsaade edebilir misiniz, biz geçelim. Geç anne, devam et. Devam et. Devam et. Evet, devam et. Biraz daha. Çok az kaldı. Çok pardon. Buldun. Buldun koltuğunu, evet.
Güzel.